Abicim bu saatte niye arar? Manyaklar mıdır ya? Üf. Kim lan bu? Alo. Evet benim. Yaren ben. Ne? Ha, annem mi? Ne oldu anneme? İnanmıyorum. Ha, gerçekten. Tamam. Tamam tamam yok estağfurullah. Hayır hayır, iyi ki aradınız, çok sağ olun. Oldu.
Yaren.
Günaydın.
Günaydın. Ne oldu kuzum? Sesine kalktım ben.
Annemin kliniğinden aradılar.
Ne olmuş Nezaket anne?
Yo öyle kötü bir şey yok da. Hani biz gittik ya görüşmeye. Konuştuk falan. O günden sonra böyle daha önce hiç vermediği böyle bazı tepkiler vermeye başlamışsa.
Anam ya. Bir gün de şöyle güzel haberle uyanalım işte ya.
Aynen. Doktor da diyor ki bir daha diyor gelirseniz diyor çok iyi olur hani.
İyi tamam hemen bırakırız biz seni kliniğe. Ha? Gerçek telefon bu. Öpüşemeyelim diye çalanlardan değil. Ha sevgilim arıyor. Tuncer. Efendim Tuncer.
Buldum oğlum adamların yerini. Eski memurum, evrak kaybolmaz oğlum benden.
Aferin lan sana Tuncer. Bana bak. Ş, babalıyorsun ha. Şeyden gir. Ee, paşadan gir, sadrazamdan çık, tamam mı oğlum?
Tamam oğlum, o iş bende diyorum. Prodüksiyonlu tezgahlara bayılıyorum zaten ya. Yoğurtlayacağım ben bunları şimdi. Hadi öpüyorum Karlos, öpüyorum. Selamünaleyküm beyler. Bol şans birader. Öncelikle size bir atasözünden bahsedip direkt konuya gireceğim. Ne o atasözü? Ha? Üzümü ye, bağını sorma. Üzüm ne? Müzeden kaçırılan bir kılıç. Bağ ne? O kılıca beş yüz bin teklif eden bir paşa.
Ne diyorsun kardeşim sen? Ne kılıcı?
Ne kılıcı mı? Anlatmaya başlayayım mı? Yalnız ben bir anlatmaya başlarsam var ya, akşama kadar susmam ha. Güneş batar ya. Bak var ya, kelimelerimle öldürürüm sizi. Otopsinizde vücudunuzun çeşitli yerlerinden benim kelimeleri toplarlar ha. İstiyorsunuz mu beş yüz bini, istemiyorsunuz mu? İstiyorsunuz mu? Ha? beş yüz bin diyorum ya. Sakallı, çok iyi para be moruk. Ha? Çok doğru karar verdiniz beyler. Bana güvenin vallahi.
Bak şimdi orada bizi bekliyorlar. Tık diye verecekler parayı.
Ya ben anlamadım ki kardeşim, niye buraya geldik?
E buralar hep bunların birader. Buraların hep bak, buralar hep dutluklu denilen her yer bunların.
Ne yani? Bunların evleri yok mu?
Evlerinde mi ağırlasınlar bizi sakallı? Çalıntı mal götürüyoruz adamlara ya. Hiç mi utanmıyorsun ya? Ardamarın yok mu senin sakallı ya?
Ya ben anlamadım ki kardeşim, bunlar nasıl bir aileymiş ya?
Çok eski aile bunlar. Çok zengin aile. Koleksiyonerler bunlar birader. Böyle eski Türk devletlerinden bir şey çıktığı zaman, parça çıktığı zaman hemen basıyorlar parayı. Ya öyle bir zengin ki bunlar birader. Bunlar <laughs> diyorlar evlerinde tuvalete. Sifonu çekmek için adam tutmuşlar. Öyle zenginler.
Allah Allah. Neymiş bu ailenin adı ya?
Küvetoğulları. Tabii. Çok eski aile.
Buyurun Haşmetlim.
Kılıç.
Aman siz yorulmayın Haşmetlim. Ben sorarım. Kılıç.
Versenize kılıcı hadi.
Para nerede? beş yüz bin.
Money is here. Biz kılıcı isterik.
Change. Yüzde on şeyimi alırım yalnız.
Tamam tamam. Bir dakika bir dakika bekleyin. Burada beş yüz bin yok gibi, parayı sayacağız.
Siz daha evveliyatı beş yüz bini bir arada gördünüz. Görmediğiniz için anlamıyorsunuz mirim.
Ben anlamam. Parayı gözünüzün önünde sayacağız. Gerizekalı mı sandınız siz bizi?
Aa, tabii gerizekalı sandık. E gerizekalı olmasaydınız buraya kadar gelir miydiniz?
Ulan sizi.
Dana da mı?
Siktir oradan. Tipe bak Karlos gibi. Hadi oradan.
Kuzen, biz hiçbir tezgahta toplu adam dövmedik be.
Bunlara mı kısmet diyorsun?
Vallahi bunlara kısmetmiş.
Haşmetlim siz yorulmayın.
Bak anlamadılar da. Osmanlı tokadı ne biliyor musun?
Goncuk!
Berhudar olun.
Aa, bana takım elbise hediye mi aldın? <laughs> Ya müze yakmak ne ya? Olacak iş mi ya? Sen sanat düşmanı mısın bu çağda? Yemin ediyorum mevzu emniyete intikal etmesin diye nasıl çalıştım, çabaladım. Sevindiğini bil yani.
Kılıç dedin. Al sana kılıç. Kime sattıysan git ona götür, paranı al, sesini kes.
Vallahi Kandemir ben umudu kesmiştim yeminle. Hatta size don gömlek fanile falan da ayarlamıştım. Bir de içeri girip çıkamayacağınızı düşününce böyle nasıl üzüldüysem. Kandemir bir migren ağrısı. Sabaha kadar gözümü açamadım yeminle.
Ben bir şey yaparım dedim mi yaparım. Seni de bu yaptıklarına pişman edeceğim diyorum ya. Seni bitireceğim diyorum ya. Onu da yapacağım, göreceksin.
İnşallah.
Ceket de bizden sana hediye.
Vallahi. Oh. Kombinlerim ben bunu. Aman yavaş. Oh, hakikaten güzel ceket ha.
Evet, bu işin altından da kalktık. O şerefsizin kazanmasına izin vermedik. Hepinize teşekkür ediyorum.
O zaman son soygunun başarısına.
Abi suç dünyasında bir markayız, yemin içiyorum.
Arkadaşlar bakın dikkatinizi çekmek istiyorum. Biz iki kere bir milyon toplamış bir ekibiz. Arkadaşlar iki milyon çalmışız abi. Ne acayip bir şey, inanamıyorum ya.
Yani takribi üç ay diye planladığımız tezgah almış başını dokuz aya kadar yürümüş, otuzdan fazla insan soymuşuz, iz bırakmamışız. Bırakmış mıyız?
Bırakmadık, onu bırak. Burnumuzun dibinde komiser var, ona bile açık vermedik ya.
Abi açık vermedik, hatta bir de kız verdik.
Millet iki iş üst üste yaptık. Gayet yorulduk. Hadi gidip eğlenelim ha.
Hayda! Kalk kalk!
Haydi!
O salak Ceyhun da kara kara düşünsün. <laughs>
Annesiyle mantı yesin, mantı.
Tuncer'in dediği kadar geri zekalı çıktı ya o çocuk.
Montoş ya, montoş. Montoş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?